Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın yanımda kim var? Atanur arkadaşımız Tayvan'a geldi ve kendisi software, bilgisayar işlerinden inanılmaz anlayan birisi.
Merhabalar.
Böyle diyebilir miyiz?
Evet, beraber gezeceğiz şimdi burada teknoloji bir mağazası varmış burada.
Vallahi aslında bir tane mağaza değil. Burası bir pasaj arkadaşlar. Ne zamandır ben burayı çekmek istiyordum. Guang Hua Shangchang diyorlar. Digital Plaza. Yani Guang Hua Digital Plaza. Atanur da bilgisayardan anlıyor ya. Dedim ki seninle bir tane elektronik videosu çekelim. Allah ne verdiyse. Fiyatlarına bakalım, özelliklerine bakalım. Yani internetteki en iyi teknoloji videosunu çekmeye çalışacağız.
Görelim bakalım, biraz da kıyaslayalım, karşılaştırma yapalım.
O zaman
İyi mi kötü mü fiyatlar, Tayvan'ın teknolojisi.
aynen. <laughs>
Hani bayağı şeyler söylüyor işte, çip üreticisi bir yer burası sonuçta.
Tabii canım.
Yapay zekaya.
Her şey var burada.
Her şey var.
Zaten Asus markası Tayvan'ın. Ondan sonra Acer Tayvan'ın, MSI Tayvan'ın, Republic of Gamers Tayvan'ın. Yani anlayacağınız Tayvan'ın bir sürü firması var. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir de bonus olarak üst kata çıkarız. Orada da farklı farklı aletler var. Telefonlar falan var. Onları da tanıtırız. Uzun bir video olacak ama kesinlikle sizi doyuracağız. O zaman başlasın.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Atanur'um şimdi istiyorsan ne yapalım biliyor musun? Şuradan bir tane firmaya gidelim. Tek tek bakalım. Bak karşımızda Asus var. Top sende, sen daha çok anlarsın. Ben inan hiç anlamıyorum. Şu tarzı bir bilgisayar.
Şimdi bunların asıl şeylerinden yola çıkarsak
Bak burada ki fiyatını sana söyleyeyim ben. 94.900 Tayvan dolarına satıyorlar.
4070 koymuşlar buna. 4070 artık şu anki teknolojiye göre geride kaldı. Bunları 4090 ve üzerinden değerlendirirsek daha doğru olur bizim fiyatlandırmada.
Yani bu şimdi pahalı mı kaçıyor sence bu?
Ya bu fiyatları hani Türkiye'de de bulabilirsin, getirebilirsin ama şöyle 100 bine getiremezsin. 120'ye getirirsin, 130'a getirirsin. Hani arada bir hani tax olayı var ya, o vergi olayını çıkarırsak buradaki fiyatlar daha uygun.
Anladım. Ya 20-30 bin lira daha ucuz o zaman.
Yani Türkiye'de vergi var.
Bu ne özellikleri var ki ya? Bu nasıl bir bilgisayar?
Ryzen 9 koymuş buna. Yeni teknolojide işte AI desteği var, yani yapay zeka desteği koymuş. 4070 Nvidia RTX ekran kartı var. 32 GB da RAM koymuş. 64 GB'ı da yükseltebilirsiniz. Ekranda OLED bir ekran koymuş.
Güzel ama ya. Bayağı güzel bir bilgisayar benziyor.
Güzel bir, zaten ekrana bakarsan bir Apple ekran şeyi var, kalitesi var.
Var değil mi? Yani ekranın görüntüsünü gayet güzel.
OLED bir ekran koymuş buraya.
Arkadaşlar şimdi size bir de farklı bir bilgi vereyim. Gerçi bilgisayarlarla arası iyi olanlar bileceklerdir. Nvidia var ya. Nvidia'nın sahibi Tayvanlı arkadaşlar. AMD'nin başındaki CEO da Nvidia'nın sahibinin kuzeni falan. Ya bunlar çok zeki insanlar. Amerika'da yatırımlar yaparak milyar dolarlık şirketleri yönetiyorlar.
Zeki insanlar.
Çok zeki insanlar.
Böyle inanılmaz özelliklere baksak, böyle i9'lar
Var mesela bak şurada bir tane var. Bu nasıl? Şuna bakalım istiyorsan. Bak biraz daha ucuz. Bu böyle.
i5 13500, yani 13. nesil işlemci var.
Bu tam böyle hani Türkiye'ye gelen bilgisayarlardan.
32.900 Tayvan doları.
İşte bu Türkiye'de 40 bin liradan başlar fiyatı. 60 bin liraya kadar gider.
Ya yine bir 10.000, 10-15 bin.
Yine o dediğimiz vergi olayı var ya, o vergi olayını koyduğumuzda işte Türkiye'deki fiyatı çıkıyor ortaya.
O zaman Tayvan, şimdi Türkiye için kıyaslamıyorum. Genel olarak dünyaya baktığımız zaman Tayvan'daki bilgisayar fiyatları sence ucuz mu kalıyor? Yani iyi mi? Yoksa burası da mı pahalı?
Şöyle düşünürsek Amerika ile kıyaslarsak bence pahalı.
Amerika ile kıyaslarsak veya başka bir ülkeyle. Amerika ile kıyaslarsak pahalı kalıyor değil mi?
Bence pahalı.
Onun da sebebi yine aynı şekilde.
Yani vergilerden yola çıkarsak Amerika'ya göre pahalı.
Ama Asus Tayvan markası.
<laughs> Doğru, Tayvan markası ama yani şöyle düşün, bizim ülkemizdeki üretilen ürünler de aynı şekilde hani bize pahalı olarak satılmakta.
Yani bu anladım.
Onlar da kendi ülkesine vergili satıyor.
Doğrudur. Ama yine bir Tayvan için alınabilecek bilgisayar. Çünkü Tayvan'ın maaşı ortalama.
Tabii ki bu bütün işlerini görür.
Ya burada Tayvanların maaşı arkadaşlar asgari ücret Tayvan'da yaklaşık 900 Amerikan doları ama kimse 900 Amerikan dolarına çalışmıyor. Genelde Tayvan'ın ortalama en az ayda kazansa kazansa yani şöyle bir 1100-1200 dolar alır.
Evet.
Onu da 13 ay alıyor veya 14 ay alıyor.
İnternette de gördüm. 1500 dolara yakın aldıkları yazıyor internet Amerikanların.
Ülkenin ortalaması Türkiye'den 2,5 kat fazla. Yani normal bir Tayvan ortalama ülke ortalaması 1500 Amerikan doları ki bazı firmalar yılda mesela 5 bonus, 10 bonus verenler var. 50 bonus veren var.
Ya bir Tayvanlı'ya göre, bir alım gücüne göre bu bilgisayar ona ucuz kaçar.
Tabii alır. Çok rahat alır. Hiç zorlamaz.
Alır, rahat alır.
Hiç zorlamaz. Atanur burada bilgisayarları incelemeye başladı. Soruyor şimdi. O daha çok anladığı için. Ben fazla anlamıyorum arkadaşlar. Ben evde kendim editleme yaptığım zaman ne kullanıyorum ya? Büyük iMac falan var ya, onlardan kullanıyorum. Laptop olarak da işte bizim şirketin işlerini Asus, normal kullanmış olduğumuz o Asus, işte bu 1000 dolarlık bir laptopla yapıyoruz. Bizde çalışan bir arkadaş var. Ona da yine 1000 dolarlık bir bilgisayar vermiştik. O şekilde yani 1000 dolarlık bilgisayar bizim işimizi görüyor. Ama onun dışında bakın burada daha ucuza alacağınız bilgisayarlar da var. Mesela tam karşımda HP'nin bilgisayarları var. Laptopları. Size onları biraz göstereyim. Arkadaşlar bakın bunun yaklaşık fiyatı 1000 Amerikan doları. Özellikleri de burada. Anlayan arkadaşlar zaten özelliklerinden buradan değerlendirebilirler. 33.900 Tayvan doları yapıyor. Daha ucuz bir bilgisayar almak isterseniz 18.900 Tayvan doları. 1.74 kilogram, yani ağırlığı 2 kilogram bile değil. Özelliklerine buradan bakabilirsiniz. Fiyat bu. HP. Hemen yan tarafında 3 sene garantisi var. Özellikleri burada. Atanur oradan bilgileri aldı geldi şimdi bakın bakın.
Ben gittim orada direkt i9 Asus ROG Strix bilgisayarı buldum.
Ne abi bu şimdi Republic of Gamers'ın bu bilgisayarı ama ellerinde yok arkadaşlar. Burada arkamızdaki yerde yok.
Getirtirim diyor.
Anladım.
4 güne getirtirim diyor. Konuştum. Ya burada hani alabileceği en büyük hani işlemci var. Intel i9 var. Ultra i9. Ayrıyetten Bunları geçelim. Nvidia GeForce RTX 5070 Ti koymuş. Biz 4070 Ti gördük orada.
Bu daha iyisi yani.
Tabii ki de daha iyisi. En sonuna gelmiş artık. Yani fiyatlar da çok iyi.
Fiyatlar çok iyi. Ya fiyatlar arkadaşlar 90 bin, en pahalısı 90 bin Tayvan doları.
İnanılmaz ucuz bir fiyat.
Yani ne yapıyor? 3000 dolar bandında en pahalısı ama.
Ya bunun daha üstü yok, hani alabileceğim bir laptop yok bunun daha üstünde.
Peki bunu Türkiye'den alsa kaç paradır abi?
Türkiye'de bunu bulamazsın. Bu Ultra 9'u bulamaz.
Hadi ya.
Bulamaz.
Bu G, ne bunun adı ne bunun? Bu yani.
Bu Astrostis G16'ya 18 diye bir şey koymuş.
Anladım.
Ya bulanlar olursa bize atsınlar bakalım.
Evet arkadaşlar yani görüntü.
Ama ben olmadığını biliyorum. Çünkü zamanında ben Ukrayna'dan almıştım böyle bir bilgisayarı gidip.
<laughs> Anladım. Ya bunu alsan Türkiye'de olsa da yani 90 bin lira olmaz büyük ihtimalle.
90 bin lira olmaz. Bunu iki katı olarak gelir.
Ciddi misin?
Değil mi?
180 bin lira falan olur diyorsun.
Tabii ki de.
Hadi be.
Bu fiyata gelmez. Yani 100 bin lira 4070 geliyor Türkiye'ye.
Oo. Vay vay vay. Atanur daldı içeriye, bilgisayarı arıyor arkadaşlar. O bilgisayarı ararken ben de burada size MSI bilgisayarını göstereceğim. MSI'da yine Tayvan malı. İnsanlar bunu kullanarak bol bol oyun oynuyorlar. Özellikle işte bu online oyunlar falan var ya, o tarz oyunlar oynuyorlar. Bunun fiyatı benim gördüğüm burada 39.990 Tayvan doları. Bu da aynı şekilde güçlü. Zaten özelliklerini falan da ekranda görüyorsunuz. Anlayan arkadaşlar ona göre diyebilirler yani ucuzdur veya pahalıdır. Hatta eğer üzerine 1090 Tayvan doları öderseniz ayrıyetten garantisini de uzatabiliyorlar arkadaşlar. İşte bu da MSI'nin burada görmüş olduğunuz iyi bilgisayarlarından bir tanesi. Şimdi yine MSI standının önündeyiz arkadaşlar. Burada iki tane MSI var. Bir tanesi 33.900 Tayvan doları. Öteki de 43.900 Tayvan doları. Nasıl sence fiyatlar?
Yani fiyatlar fena değil ama bunun daha üst bir modeli var, hani bu 4050 koymuş.
Özelliklere bak. Evet.
Şu anda 4050 yeni bir oyuncu veya yeni bir tasarımcı tercih etmiyor. 4060 ve üstünü tercih ediyorlar genelde.
Ama ikisi de 4050 bak.
Çünkü şeyden dolayı yok. İkisi de 4050 koymuş. Bunda istedikleri şey 8 GB ve üstü ekran kartı istiyor insanlar.
Anladım.
Intel 13. nesil koymuş i7.
Yani oyun oynanır.
Oyun oynanır ama genelde Türkiye'de de bu fiyatlar hani eski bir ekran kartına döndüğü için 35 bin 40 bin skalasında bu fiyat.
O zaman bu Türkiye'de fiyatı aşağı yukarı aynı.
Aşağı yukarı aynı.
Peki Tayvan'dan biz ucuz alırsak neye ucuz alacağız? En iyisini.
En iyisinden alacaksın. Yani Türkiye'de olmayan bir ürünü alacaksın ki kazandık diyeceksin.
Kazandık diyelim. Anladım. Yoksa bu zaten Türkiye'de varsa, ortalama bir bilgisayarsa
Ya bunlar her yerde satılan tarzlar. 4060, 4050, işte i7'nin 13.
biraz anladım.
nesili.
Ben şimdi hiç anlamadığım için
Yani hangi ülkeye gidersen var.
yani ayağa düşmüş. Her yerde bulabilirsin.
Tabii ki de, tabii ki de. Ama o dediğimiz yani ultra işlemcileri işte 5090'ları, 5080'leri bulmak şu anda bu kadar kolay değil.
Abi var dedi ama az önce.
O var dedi ama getirtirim dedi.
Tabii şey de yok yani burada göstereyim ama istersen var dedi ve 85 bin Tayvan doları dedi.
Elimde yok dedi. Biz dedik bakmak istedik.
Yani işte olsa onu alacaksın madem geldiysen buraya.
85 bin çok güzel bir rakam. Yani ihtiyacın varsa alacaksın onu, alıp gideceksin.
Yani buraya bir de bunu <laughs> yani. Peki şunlara falan bakalım. Bir de arkadaşlar DJI'nin buradaki ürünlerine bakalım.
DJI aslında burada çok uygun olması gerekiyor.
Değil mi? Benim burada Ey 老板好，你好，我有带一个很懂电子的一些朋友。
Şeyler önemli. Herkesin baktıkları gimbal'lar.
Şimdi burada DJI'nin ürünlerine bakalım. Ey, ey! 好久不见哦。Bak benim arkadaşım o ha. Benim arkadaşım. Eğer Tayvan'a gelirseniz arkadaşlar Guanghua Shangcheng buraya Digital Plaza'ya giriyorsunuz ilk katta hemen arkadaşımı görüyorsunuz. Alışverişi buradan yapın.
Burada ilk bakmamız gereken aslında gimbal. Bu DJI Osmo Mobile'lerin 7 7P'leri çıkmış.
Şu mu?
7P uzatılabilir.
Şu mu?
Evet. Bu şu an Türkiye'de yeni girdi diye biliyorum 7P'ler.
Bakalım fiyatları kaç para? Ne kadar abi bunun Türkiye'de fiyat tahmini?
Türkiye'de tahminim 10.000 liraların üstünde bunlar.
这个多少钱呢？台湾的价格这个。Az önce Atanur dedi ki bu dedi yeni çıkanlardan Türkiye'de 10 bin
10.000'den girecek piyasaya. Bunun eskileri şu anda 8.000'e satılıyor zaten.
10 binden girecekmiş. Tayvan'da yenisi arkadaşlar bakın yenisi. Az önce sordum 4000 Tayvan doları dedi abi.
4000 Tayvan doları.
这个多少钱呢？
2400。
2400 Tayvan doları. Vallahi Tayvan'da bunları zaten herkes alabiliyor ya.
Söyleyeyim, bu da 7000'e falan gelir bizim ülkemizde.
Çok pahalı abi o zaman.
Çok pahalı bizde gimbal'lar.
Oo bizde pahalıymış ya.
DJI ürünleri burada çok ucuz. Asya şeyinde çok ucuz.
Evet.
Tayland'da, Malezya'da, Japonya'da ve Tayvan'da çok ucuz.
Ucuz abi bak şurada. Bak geçenlerde ben aldım arkadaşlar. Bu DJI Osmo Action 5 Pro var ya şu. 这个多少钱呢？
168。
Bak bu da şunun fiyatı Türkiye'de nedir abi? Bak bunun fiyatını sana söyleyeceğim. 16.800 Tayvan doları. 5 Pro.
Türkiye'de ne kadar bunun fiyatı?
Hiç bilmiyorum. Sence ne kadardı?
Bilmiyorum. Yazsınlar bakalım.
Yazsınlar arkadaşlar, yazarsınız. Yani hepsini de Türkiye'den araştırmıyorum.
Ben <laughs> yani bakmadım hiç ona.
Ama bakın.
Ben gimbal'lara bakmıştım. Gimbal'ı biliyorum.
Yani bu da 17.000 Tayvan'da, yani 17.000 Tayvan dolarına alınabiliyor yani. İyi bence.
İyi fiyat olarak iyi.
Baksana içinde işte bataryası var. 3 tane bataryası var. Uzatma kablosu uzatma sopası var.
Zaten buradan aldığında bizim şey ülkemizdeki bütün setleriyle veriyorlar.
Tabii canım al seti.
Ne alırsan işte hani suya girerken su koruması, o şeyler hepsini veriyorlar.
Evet. Bunlar ucuz. Bir de dronlar Tayvan'da çok ucuz ya.
Dronlara bakalım.
Bak vallahi dronlar da çok ucuz. Bak.
Geçen ben de onlara bir böyle göz aşina baktım ama.
Al bak işte, bak şu mesela DJI Flip. 249 gram ağırlığı var. Ultra light diye geçiyor zaten. Tayvan fiyatı
这个 combo 的22900，
最好的那个22900。
它是22900，对，这是 combo 的。
Şu DJI Flip'in combo setini söyledi. 3 tane de yani batarya veriyorlarmış. Yaklaşık 23.000 Tayvan doları falan. 2万2.
229。
İşte 23.000 Tayvan doları.
Vallahi çok Rakamlar var.
Vallahi ne kadar DJI Air Sense S ne?
DJI Air 3.
O biraz daha pahalı dedi.
Onda ekran şeyi var.
Bak onun da fiyatı arkadaşlar, Tayvan fiyatı DJI Air 3S'in fiyatı burada yazıyor. 44.900 Tayvan doları.
Tahminim bir vergi şeyi vardır yine.
Gene 60-70'i bulacak o zaman.
Bence bulur.
Bulur mu?
Yine bir bakalım internetten, bize de yazsınlar.
Yazın arkadaşlar, biz size fiyatları söylüyoruz. Yani benim bildiğim Tayvan'da ucuz ucuz, burada daha iyi.
Ama ben uygun olduğunu biliyorum burada dronların. DJI markalarının uygun olduğunu biliyorum orada. Bak Osmo Pocket 3 var.
Osmo Pocket 3 şu anda benim bu videoyu çekmiş olduğum makine de aynı şekilde DJI Osmo Pocket 3. 21.000 Tayvan doları.
5 minutes later.
谢谢老板，辛苦了。O zaman ne yapalım biliyor musun? Şimdi alt katı gördük.
Üst kata çıkalım.
Üst kata çıkalım. Üst katta da telefonlar var. Benim yine fanlar başladı beni tanımaya. Üst katta da telefonlar var. Benim orada bir tane telefoncu bir arkadaşım var. O satıyor. Esasen iPhone'ların fiyatlarını gör.
Bir bakalım.
Ağlatır.
Ben de telefonumu Tayland'dan aldım çünkü.
Zaten ya Tayland'dan alıyorsun.
Türkiye'den almadım.
Tayland'da ucuz. Ya Türkiye'de de aslında fiyat aynı.
Evet.
Yani vergi olmasa aşağı yukarı fiyat aynı.
Vergi olunca işte yani bilgisayarda da aynı muhabbet. Vergi olunca çıkıyor yukarı. Sen diyorsun ki bu pahalı bir ürün.
Aslında ürün pahalı, yani ürün fiyatı zaten aynı abi her yerde aşağı yukarı.
Ben bunu alamam diyorsun.
Onu patlatan vergi.
Vergi.
Ya vallahi şimdi bakın birazdan iPhone fiyatlarını göreceksiniz. Şimdi iPhone en son kaç çıktı ya?
Tayvan'da bize şey var mı? Tax free muhabbeti var mı? Ben hiç araştırmadım onu.
Vallahi tax free olayı galiba yok. Ama işte buradan aldığın ürünü sıkıntısı Türkiye'ye girdiğin anda o vergi olayı patlatıyorsun. O çok sıkıntılı.
Doğru.
Şimdi bakın ya o vergi, onun dışında vergi ödemezsen sıkıntı yok.
Kullanmak için vergisini ödüyorsun.
Bu arada ben bilgisayarda yok.
Ama bilgisayarlarda falan gerek yok mesela.
Bu arada ben kulaklık falan bakacağım arkadaşlar. Evet geldik. 你好老板好。好久不见。你好。Bak iPhone fiyatları. Evet arkadaşlar gelin. Bu ayısı kıyı paylaşacak ama. Bak iPhone fiyatları burada abi. Ben sana söyleyeyim. Gel bütün hepsinin fiyatları görüyorsun burada.
Ben tutayım istersen.
Tutalım arkadaşlar. Direkt hiç ben size ürünleri falan göstermeye gerek yok. En pahalısını söyle abi. Nedir abi en pahalısı?
16 Pro Max 1 TB
16 Pro Max'in 1 TB fiyatı 58.900 Tayvan doları. Nedir abi bunun Türkiye'deki oluru? 1 TB'ı ben sana söyleyeyim mi? 120 bin lira.
100'den fazladır.
100 bin liradan fazla. <laughs>
100'den fazladır.
Adama değil mi? Bunu 100 bin liradan fazla satıyorlar diye birisi. Adam bak şaşırır ha. 这个是在台湾 iPhone 16 Pro Max，在台湾的价格是58,900，对不对？
Ya der niye satıyorlar?
在土耳其听说是10万。
这么贵啊？
<laughs> Adam şaşırır. 真的，以上以上，真的。Of arkadaşlar. <laughs> Bak iPhone 16 en düşük modeli 128 GB 29.900 Tayvan doları.
Bak mesela iPhone 16'ya baktığımızda en düşük modele bakalım bir de. 29.900.
Yani asgari ücretle bir tane alıyorsun.
Evet.
O yüzden Tayvan'da hemen hemen herkesin cebinde iPhone var. Ben mesela iPhone kaç kullanıyorum? 12 mi ne kullanıyorum? Ya değiştirmedim. Eşime gittik aldık bir tane iPhone 16. Yani çok rahat alabiliyorsun.
Asgari ücretin biraz alabiliyorsun ya hani o vergi olmasa alabiliyorsun bunu.
Ya düşünsene. Bak asgari ücret gibi olsa şimdi Türkiye'de asgari ücret 22 bin lira. Düşünsene. Asgari ücretini çok rahatlıkla alıyorsun. Yani bir Tayvanlı hiç yormaz bir.
Evet. Tabii ki.
Yormaz ve bunun dışında yani gidip de çok daha ucuz ürünler de alabilirsiniz. Yani illa gidip iPhone alacak diye bir şey yok. Alabilirsiniz ama fiyatlar dediğim gibi yani Tayvan'da belki de dünyada en ucuza iPhone alabileceğiniz ülkelerin başında geliyor. Şeşeniyor. Bakın daha eğer isterseniz buralara yolunuz düşerse 33 numaraya gelin arkadaşlar. İkinci katta buralardan ürünler seçebilirsiniz. Ey niha. Burada var mı bakmak istediğim şey? Klavyeler falan. Onlar zaten ucuzdur.
Klavyeler zaten ucuz ya.
Ya onlar zaten her yerde ucuz diyorsun değil mi?
Ya onları elde edebilirsin bir şekilde.
Değil mi? Bana elde edemeyeceğim şeyleri söyle Atanur. Bana böyle elde edemeyeceğim.
Biz pahalı pahalı şeyleri bilmiyoruz.
Pahalı şeyler. Ya burada mesela bakalım ne onun adı? PlayStation 5.
PlayStation 5 olabilir. Harman Kardonlara falan bakabiliriz.
Bunlar Harman Kardon dediklerim bu şeyler mi?
Bu boomlar var ya, müzik
Bunlar varsa çıkarsa karşımıza. Al bak PlayStation 5 arkadaşlar burada. Tayvan fiyatını size söylüyorum. Bakın 16.800 Tayvan doları. Ya Tayvan'da şöyle bir şey var. İnsanlar alım gücü bize göre iyi. Zaten dışarıda arabaları falan görüyorsun. Daha böyle çok var.
Evet. Lüks arabalar var.
Bir de yeni arabalar.
Ya ben Almanya'da görmediğim kadar burada BMW gördüm.
Değil mi? Adamlar acayip seviyorlar ya BMW'yi.
Nereden gelmiş bu kadar BMW? Nasıl getirmişler? Ben bunu anlamadım burada.
Değil mi? Düşün ya, gemilere kaç tane BMW yüklemişler. BMW, Mercedes. Tayvanlar hastası buna.
Tamam çip üreticisisin ama bu kadar lüks arabalar nereden geldi?
Abi bizim mahallede Rolls Royce'lar.
Hiç bilmediğim şeyler var. Markalar gelmiş buraya.
<laughs> Değil mi? Çılgın ya millet. Şimdi bakalım senin istediklerine bakalım ya. Senin böyle ilgini çeken, ilginç. Bunlar nasıl fiyatlar? Kasa, değil mi?
Kasa satıyorlar.
Kasalar da baksana. Var mı ilgini çeken? Fiyat olarak 12.000 Tayvan dolarına kasa var. Gel Türkiye'de falan da vardır bunlar ya.
Türkiye'de falan da var ama hani buradan da yükleyip de kasa götüremezsin.
Tabii canım. İnce şey götüreceğim buradan. Böyle ince şeyler götüreceksin. Ya ben
Yani parçalar olabilir. Belki bir ekran kartı sorabiliriz mesela. Burada ne varmış?
ekran kartı.
5000
我们在看这个5080的那个 GeForce RTX 多少钱呢？ PNY'in varmış 50.080 görüyor musun? PNY. 这是台湾的品牌吗？
不是
PNY'nin fiyatı bu. MSI yok mu?
，MSI 要搭机器才能买，
Aa onu diyor makineyle beraber alman lazım diyor. Ne kadar 多少钱如果要打的话呢？通常。
要搭的话45,900而已。
Yine eğer diyor beraber yaparsanız diyor 45.000 Tayvan doları diyor. MSI'la.
Aynı fiyata veriyor.
Aynı fiyata veriyor. Aşağı yukarı.
Bilmediğimiz o markayla bile aynı fiyata veriyor. Güzel.
Ucuz mu pahalı mı? Ben pek anlamam da.
Yani bilgisayarın asıl temel şeylerinden birisi bu zaten.
Ama 45.000 sence iyi mi değil mi?
Biz 85 bin liraya tam makineyi gördük. Laptop'tan bahsediyorum.
Biz burada ekran kartını 45 bine alıyoruz. İşlemciyi alsak 10 bine, 15 bine.
Evet.
Yani kasayı yine ucuza dizebiliyoruz. Yine o fiyatlara güzel bir kasa dizebiliyoruz.
Yani
Kasa her zaman da laptop'tan daha iyidir. Kullanım açısından dizebiliriz.
70-80 bin bandına güzel bir kasa Türkiye'de olsaydı.
Türkiye'de yüzü geçmen gerekiyor.
Oo. Şeşeniyor. Ya ben bir de şu kulaklık kulaklık diyorum ya. Ben bir tane kulaklık alsam müzik böyle dinlemek için spor yaparken. Var mı önerdiğin? Şurada bir kulaklıklar vardı. Onlar iyi midir sence? Arkadaşlar bakın burada kulaklıklar var. Arkadaşlar şu kullanmış olduğum marka arka tarafta gösterdi. Bu ünlü bir marka. Şey neydi?
Şuna
Sennheiser. Sennheiser dedi. 11.000 Tayvan doları diyor.
güzel bir rakam.
Taksana kulağına. Pahalı mı? Yani.
Yani bir ağırlık bana hissettiriyor.
Ya ama şimdi spor yaparken falan böyle biliyor musun? Tam böyle gym'de o ağırlıklara basarken güzel gider ya.
Dış ses tamamen kesti şu anda. Ben dışarıyı duymuyorum ve sesimi duyamıyorum şey olarak.
Kesti değil mi? Evet, dışarıdaki sesi falan kesiyor. 11.000 Tayvan doları dedi ama. Evet.
Bilmiyorum, spor yaparken hani
Ağır mı gelir acaba?
bence ağır gelir.
Yok mu yapacağız çingi diyenlerine?
Biraz daha böyle slim şeyler bulsan daha iyi olabilir senin için.
Ya ben çok küçüklerini belki dedim kaybederim falan, o yüzden korktum. Bu mesela 4000 Tayvan doları.
4000 normal bir fiyat.
Ya bende zaten Sony var abi.
Ama bu da şey hani deminki veren hissi bana vermiyor.
Şimdi 11.000 yani sen istiyor ne kadar köfte o kadar et.
Baksana o hissi vermiyor bana.
O hissi istiyorsan o zaman 11.000'i vereceksin.
Dış sesi de kesmedi mesela şu anda.
Kesme değil mi? Bu 4000 o zaman. Bu numarası yok yani. Evet arkadaşlar bakın şu Sony'nin 4000 Tayvan doları.
20 minutes later.
Arkadaşlar size güzel bir haberim var. Kulaklık aldık. İşte şu. Atanur dedi ki bu dedi ne bu? Edifier mı?
Edifier.
Edifier mı diyorlar? Edifier'mış arkadaşlar. Ben de bilmiyorum.
Bir de daha farklıdır. Ama bu markayı gördüm.
Vallahi
Güzel bir marka.
Atanur iyi diyorsa eyvallah. Ben de bunu alırken 1000 lira 1000 lira diyorum, tamam mı? 1000 lira <laughs> zannettim.
<laughs> Biz 1000 lira 1000 liradan çıktık ama.
1000 yani Tayvan doları. 1000 lira 1000 liradan çıktık. Sonra tam aldım. Kaç para dedim? 1790 işte 1790 dedi. İşimizi görür.
Güzel dinledik baktık ama şeylerine güzel.
Güzel güzel. Ses işte kesmesi falan filan da var. Ya şimdi 11.000 oradakiler güzeldi de abi. Şimdi 10.000 11.000 bandı. Eve gelme diyecek eşim. Sıkıntı yaratacak. Hiç gerek yok arkadaşlar. Eşimizin sözünü dinleyelim. Parayı saçmayalım. Kredi borçlarımız var. O yüzden bunu aldık ve <laughs> tamamdır. Sen neler baktın bu arada?
Ben şurada tek tek fiyatlarını yazmışlar. Ekran kartıymış, işlemciymiş.
Hı?
Hepsini bak tek tek. İstersen onları bir gösterelim.
Gösterelim arkadaşlar, gelin.
Tek tek fiyatları yazıyor yanlarında.
Ya zaten hiç sormana gerek yok.
İnsanların zaten bak şurası işlemci DDR5 bilgisayarların anakartlarına göre işlemciler.
Evet. Şunlar mı?
Bak yazıyor burada tek tek fiyat.
Evet. Borsa gibi ha, baksana her şey burada yazılmış tek tek.
Tek tek yazmışlar ama.
Ya böyle olması lazım. Sormana bile gerek yok. Gel buradan ara. Bütün fiyatlar burada arkadaşlar. Bu arada ekran kartı demişken az önce Atanur bizim bakmış olduğumuz ekran kartının Türkiye'deki fiyatına baktı galiba. Neydi?
82 bin liradan satıyorlar.
O hangisiydi?
MSI olan yani o yüksek seviye olanları 82, 5080'den bahsediyorum.
Tamam. Türkiye'de 80 bin küsüre satıyorlar.
Biz onu evet 80 bin küsüre satıyorlar.
Burada 40 bin küsür.
Burada 44 bin 45 bine hani veriyorum dedi hani.
Anladım. Yani biz yani ne oluyor? Biz Tayvan'da 80-90 bin liraya 80-90 bin liraya biz burada bilgisayar Topluyoruz.
Hemen hemen iki katına doğru falan alıyoruz orada. Yani biz burada aynen 80-90 bin lira bilgisayar toplayabiliyoruz.
<laughs> Türkiye'de ekran kartı 80.
Türkiye'de ekran kartını alıyorsun o paraya.
İşte o da yine vergi. Değil mi?
Vergi.
E nasıl diyorsun <laughs> bu dijital plaza hakkında ne diyorsun?
Güzel bir vergi.
Sence her gelen uğruyor zaten. Yani yabancıların hepsi buraya mutlaka gelirler.
Zaten bakıyorum şöyle hani turist var.
Çok çok.
Sanırsam Kore'den falan da çok fazla gelen var.
Var ya, Tayvan'a gelen herkes uğrar buraya. Yani
Bir büyük bir pazar ve kalabalık.
bir de bunun arka taraftaki sokaklar var arkadaşlar. Yani burası bir pasaj ama bakın bu pasajın arka tarafında da sokaklar var. Sokaklar da yine.
Ben o sokaklardan geldim. Sokaklarda da vardı böyle aynı dükkanlar vardı.
Biz diyorsun o sokaklardan geliyoruz. <laughs> Ya biz ne geriden geldik arkadaşlar. Anlayacağınız buralara gelirseniz burada herhalde bir yani gerçekten bilgisayar işlerini seven kişiler varsa bir şöyle bir 5 saat zaman harcarlar. Çok rahat.
Örneğin demin o ses bombalarına baktık orada. 12 Studio yani 7 ve 8'ler bizim ülkemize yeni girdi zaten.
Burada
8 yeni girdi. Hatta ben 7'sini aldım. Burada 9'u çıkmış. Hatta 7'si var mı diye sordum.
Sony. Sony miydi senin baktığın?
Harman Kardon.
Harman Kardon bu hoparlör. Bu hoparlörler.
Evet, Bluetooth'la bağlanabildiğim bir hoparlör.
<laughs> Daha da...
Ama çok güçlü bir hoparlör. Hani şey küçük gözüküyor ama güçlü bir hoparlör.
Evet.
Hani bir dükkanı falan çok güzel bir şekilde patlatır.
Burada ne kadar?
Burada 9000'den başlatmış o fiyatı ama yeni bir seri.
Anladım. Türkiye daha görmediğim seri.
Türkiye görmedi onu.
İşte Türkiye görmeden sizlerle tanıştırıyoruz arkadaşlar.
Türkiye'de 7'si büyük ihtimalle 9000 lira.
Değil mi? Bak şimdi Marshall'lar falan var. Burada yine böyle bir sürü aletler, edevatlar, ses bombaları bunlar mı oluyor?
Ses bombaları bak burada da var şeyler. Evet.
Arka tarafta zaten kulaklıklar. Ya ben bu kulaklığı aldım 1790. Bu kulaklık en azından bozulursa derim ki ondan sonra paraya kıyar iyi bir şey alırız. Ama onun dışında gerek yok.
Yayıncı mikrofonları var burada.
Tabii. Yayıncı mikrofonları değil mi? Şey ne oluyor? Podcast falan yapacaksınız arkadaşlar. Yayıncılar burada.
Streamer şeyler işte.
Twitch, Twitch.
Kickler yayını, Twitch'te yayın yapan insanlar.
Bakalım o zaman şeylere bakalım fiyatlara. İşte mikrofonlar 1500, 1800, 2200 Tayvan doları.
Fiyatlarına bakalım.
Yani işte.
Bak, şu marka güzel.
Philips'te. Aa, onu biliyorum, onu biliyorum. Shure değil mi o?
Evet.
Shure, burada mikrofon var arkadaşlar. 9600 Tayvan doları. Bu ne böyle şey? Yayın işleri mi? DJ setleri falan bunlar.
Çince yazdığı için şeyleri göremiyorum ama. <laughs>
Valla bunlar şey işte DJ seti gibi böyle. KT.
Sanırsam bunlar şey, buralara herhalde looplar koyuyorsun. İşte gülme efektleri falan yapıyorsun.
Ya burada evet efektler falan.
Onlardan olabilir.
Ha. Turntable mı diyorlar bunlara ya?
Renk var.
O tarz.
Turntable olarak mı geçiyor?
Arkadaşlar valla bir sürü ben de bilmediğim bir sürü alet var burada işte. Geliyorsunuz buralara.
Ses kartları var mesela burada.
Var var var. 4600 şu ses kartı yukarıdaki 4600 Tayvan doları. Daha çok yayıncılar için. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Vallahi yani insan istiyor böyle çekelim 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 ama Bitmeyecek.
Ya bitmiyor daha. Üst katları falan var ama üst katlarda ne var bilmiyorum.
Var var. Bilgisayar bozulursa onun bir de yukarıda şeyleri var. Servisler vesaire.
Büyük ihtimal ikinci el pazarları falan da olabilir yukarılarda.
Olabilir mi? Bakalım istiyorsan yani. Oralarda bakalım. Hani biz artık şimdi videoyu dedim ki kapatalım. Çünkü bu bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Bu bitmiyor. Üst tarafta benim bildiğim kadarıyla şeyler var işte, tamiri falan veriyorlar. Servisler veriyorlar. Ama güzel bir video oldu. Teşekkür ederim Atanur'um.
Tabii, tabii ki de.
Vallahi çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar Atanur'u takip edebilirsiniz. Atanur aynı zamanda bir de software falan engineer. Onu da bir anlatsana abi. Sen bayağı başka bir şeyler de yapıyorsun. O ne?
Ben aslında bir mimarlık mezunuyum ama yazılımla uğraşıyorum.
Evet.
Genelde oyun sektörü üzerine uğraşıyorum. Kendi YouTube kanalım var. Atanur Kaya.
Atanur Kaya.
İsterseniz takip edebilirsiniz. Genelde ben de gezgin videoları çekiyorum.
İstersen demeyelim, takip etsinler ya.
<laughs> Takip etsinler.
<laughs> Edin arkadaşlar, edin.
Tayland'ı çektim, işte Kıbrıs çektim. Şimdi Tayvan'la ilgili bir sürü şey. Gece hayatını ben genelde çekiyorum. Yani gece hayatını merak ediyorsanız benim kanalıma gelebilirsiniz.
<laughs> Bende de bir tane gece hayatı videosu var ama daha atmadım onu.
Öyle söyleyeyim.
Atacağım ama şey olmuyor mu ya gece hayatı videolarında? Ne diyorlar ona? Telif yemiyor musun abi o sesten bam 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 bam. O sesler sıkıntı yaratmıyor mu?
Ya sesi kapat, dışarıdan ses ver. Kendi mikrofonuna ver sesi. Ben genelde öyle yapıyorum nightlife videolarında.
Anladım. Ya şimdi arkada Justin Bieber çalıyor. Onu kapat diyorsun.
Kapat sesi, kendi sesini ver.
Anladım.
Teknoloji ilerledi artık yani. Yapay zekaya kapattır onu.
Abi biz o kadar anlamıyoruz. O yüzden ben seni aldım bugün yanıma. Ben ne anlarım yapay zeka? Ben ChatGPT falan kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada yine burada bakın Sony'nin kulaklıkları falan var. Niha. Var var yani her şey var. Biz anlattık arkadaşlar. Atanur'un kanalına da abone olun. Benim kanalıma da abone olun. Ayrıca gelin Çince öğrenmek istiyorsanız benim kanalıma üye olun. Ya bak 50 TL'ye Çince öğretiyorum. Aylık 50 TL. Yemin ediyorum benim kanala üye olsunlar.
Güzel.
50 TL'ye o şeylere ulaşıyorlar. Çince öğrettiğim videolar var ya, onlara ulaşabiliyorlar ve Çince öğrenebilirsiniz. Gelin.
50 TL neyin aboneliklerini alıyorlar? Ya? 50 TL nedir para için?
Abi 50 TL veriyorlar ve ben orada Çince öğrettiğim videolar var. Onlara ulaşıyorlar. Her video mesela 40 dakikalık video var işte sıfır yani en temel seviyeden başlıyorum. Her videoda farklı farklı basit Çince terimleri, cümleleri anlatıyorum. Yani Çince dersi abi birebir ders alıyor.
Doğru. Çince önemli yani. Günümüzün artık piyasası yapay zekalar derken elektrikli arabalar.
Tabii canım.
Çin Amerika'ya geçti zaten şu an hani bakınca.
Yani o yüzden geçti geçti ya, teknoloji falan geçti. O yüzden 50 TL'ye böyle bir fırsat var. Gelin kullanın bunu. Benim de için yani benim de çok ne derler ona, benim için de güzel bir şey. Farklı yani insanlara yardım ettiğimi hissediyorum ve zaten şu anda birebir Çince dersi alsan en yani ortalama Çince bilen birisinden alsan zaten sana saatine verecek 500 TL. Şu anda öyle abi şeyler, özel dersler.
Evet. Belki de daha fazla.
Vallahi daha fazladır. O yüzden arkadaşlar üye olmak isteyen varsa, Çince öğrenmek isteyen varsa gelsin. Benim kanalda üye olarak o videolara ulaşabilir ve gayet güzel Çince'yi birkaç ay içerisinde temel seviyede belli oranda anlamaya ve konuşmaya başlayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Haydi bakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.